Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız arkadaşlar. Parkurun adını unuttum nedense. Şöyle. Ben mor kutu yapacağım. Böyle bir oyun. Evet, böyle gidiyor bayağı bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bizim oturma yerimiz yamuk oturuyor. Şimdi evet, canavarın ağzına giriyor. Pembiş canavar. Evet, yine gidiyoruz. Şöyle hop birik. Evet, tabii ki hamburger seçeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar avatarımı değiştirdim. Şöyle kapattık. Gidelim bakalım. Arkadaşlar bu arada Roblox'ta daha yeni şey olmuştu. Arkadaşlar böyle yürüyemiyordum. Şimdi düzelmiş o. Bu da Popit sanırım. Evet. Bu. Sonra bu. Sonra da bu. Ay düşüyorduk. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aslında şöyle de gidebilir. Aa, düştüm. Şöyle tek çizgi üzerinden gitmeye çalışıyorum ama bu sefer de düşülüyor. Şöyle gidiyoruz.
Şöyle düştük. Arkadaşlar ben normalde böyle kolay kolay düşmezdim. Ama nedense video heyecanından olabilir. Ya arkadaşlar konuşacak bir şey bulamıyorum. <laughs> Allah. Arkadaşlar en düşülmeyecek yerden düştüm valla. Buradan geçmek benim için biraz zor. Şuradan geçtik. Allah. Bu ne ya? Demek ki hız yönü var arkadaşlar. Şöyle. Allah. Şimdi şöyle cine gidelim. Evet. Popit parkurumuz böyle. Ama arkadaşlar bence ilk videoma göre daha iyiyim diye düşünüyorum. Parkur olarak yani. Hop. Allah arkadaşlar ne oldu bize? Şöyle gidelim. Allah. Arkadaşlar ne oluyor buna? Evet bu parkurda geçtik. Sanırım buradan geçiliyor. Şöyle kolay bir parkurmuş bu. Allah. Evet. Allah.
Evet arkadaşlar, sanırım 3 parkur sonra ya da 4 kapatmam gerek. Allah, ne yapıyorum? Zıplamaya basınca arkadaşlar gitmiyor. Yani zıplama tuşu olmuyordu. Evet. Allah, nasıl öldük ya öyle? Evet, pizza şeylerine basmamamız gerek. Ya! Ama ben basmadım ki. Öldürmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, bu aşamaya geldik. Bu aşamada sanırım şu şeylere basmayacağız sadece. Çizgilere. Ama ben basıyorum. Ya bu kadar gıcık bir şey olamaz. Dediğim gibi öldürmek için elinden gelen ne yapıyorsa yapıyorlar valla. Şöyle atladan. Bunlar da sanırım ortalarına basmayacağız arkadaşlar. Aynen. Evet. Bu arada arkadaşlar geçen 3 parkur sonra kapatacağım demiştim. Daha kapatmayacağım.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Ah, şu parkuru bir geçemedim. Avatarımı değiştirdim. Ya arkadaşlar, avatarım aslında yani çok emin olmadığım bir avatar. Ama öldük. Eski parkura geri döndük. Neden öyle bir şey oldu? Ben zaten buraya gelmiştim ki. Hele ne oluyor buna ya? Evet arkadaşlar. Şöylecine gidelim ve şöylecine geldik. Şöylecine, şöylecine gel bir de böyle şöylecine. Hop bidik, hop bidik. Burada da şöyle bir yerden geçiyoruz. Canavarın elleri. Iiii, eldiven takmış. Ya da gerçek elleri öyledir, bilmiyorum. <laughs> Büyük ihtimal eldiven takmıştır. Yoksa böyle pembe bir el yani olamaz gibi geliyor. Zaten eldiven taktı. Şu mavi halkalardan belli. Ay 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 ay. Evet. Şeffaf bir yerde yürüyoruz arkadaşlar. Şu arkadan gözüküyor mu? Merak ettim. Vallahi gözüküyormuş arkadaşlar. Nasıl bir şeffaf alan yaptılarsa vallahi kim yaptıysa yani helal olsun ya. Bu oyun adı da sanırım arkadaşlar hatırladığım kadarıyla Easy Admin Obby miydi neydi? Neden burayı yavaş yapmışlar? Geriye gidiyor. Aha, elimize kılıç alalım. Ya da bence en iyisi bunu alalım. Daha iyi zıplıyor. Haha. Hamburger gitti bu arada. Hiç haberim yok arkadaşlar. Vallahi billahi hiç haberim yok. Hoppala. Hoppa. Bu iyiymiş ya. Her zaman ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar. Böyle gidiyoruz. Evet, hop bidik. Ya da ben bunu kaldıracağım, vazgeçtim. Böyle sanki hızlı mı gidiyor arkadaşlar? Normalde hızlı gitme şeyi bu değil ama emin olamadım. Sanki bana daha hızlı gidiyor gibi geldi.
Allah gidiyorum. Allah! Aa! Aa! Böyle istediğimiz gibi gidebiliriz bence. Şunu alıp bala hoppala. Ay arkadaş ödüm koptu öleceğiz diye. Evet, bu parkurda bunu kullanmak iyi olmaz demiştim ama iyi olacak büyük ihtimalle. Şuradan atlayalım. Evet, ay ay ay. Bu parkur da bir garipmiş ha. Daha önce böyle bir parkurla karşılaştım gibi geliyor. Şöyle hop. Aa! Hiç şaşırdık mı? Şaşırmadık. Düştük mü? Düştük evet. Ama şaşırmadık. Çünkü her zaman <laughs> düşüyoruz. Hele böyle incecik yerlerde. Evet. Aa, nasıl oldu ya? Anlamadım. Şurada şey varmış arkadaşlar. Boşluk varmış, onu görmemişim. Arkadaşlar bu parkuru da bitireyim bitsin. Arkadaşlar sanırım bu parkuru bitiremeyeceğiz gibi geliyor. O zaman bugünlük bu kadar. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.